Pamira kızım, neredesin? Kızım neredesin? Aa, Karlar Kraliçesi Elza. Hadi Elza, selam yolla herkese, ablalarına, Afe ablana selam yolla, o seni çok seviyor.
O benim anne kardeşim, nasıl ablam var?
Anna mı? Afe ablan Anna. Hadi selam yolla Yambola, Targovişti'ye, Viyana'ya, Almanya'ya. Hadi yolla. Babana, Daykona. Hadi selam yolla. Babana, Daykona. Hadi. Öpücük yolla onlara hadi. Bir şey demeyecek mi? Elif diyor ama. Elif'e de selam yolla. Rüya'ya da selam yolla. Ve babaya öpücük. Dayko'ya. Kalk ama böyle yatma. Ayıp. Normal bir şey değil bu. Başka yerlerini de çekeceğim istemeden. Gıdı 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 gıdı. Hadi ver öpücük, çao de. Gıdı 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 gıdı. Hadi.
Kalk hocam.
Ha, öyle açma bacaklarını. Ayıp. Hadi kalk Elza, nasıl kraliçesin sen? Hadi biraz dans et.
Doğum günüm hiç olmadı.
Hadi.
Anne çok iyi.
Elza. Elza, uyudun mu? Hadi Elza, вставай. Elza.
Bilmesinler.
Elza.